Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'u anlayabilme için başka bir hocanın ağzından ders almaya ihtiyaç yoktur. Herkes kabiliyeti nispetinde Risale-i Nur'u okuyarak ondan ıı, tenevvür edebilir. Ee, i̇çinize bilmiyorum terzi var mı? Ben en seriye terzilikten misal veriyorum. Çekedi, ben geçen bir terzi kafasına sordum. Dedim çekedi dikme için kaç sene çalışmak lazım? Biz altı sene çalışıyoruz. Altı sene sonra çeket dikebiliyoruz. işte at tarafı bir çapı bir. E bir çapı için altı sene çalışmak lazımsa insanı ebedi, eseli bir saadete mazhar kılan Kur'an'ın yüksek ve derin bir ilmi olan insanı dünyada, ahirette ekmekten, sudan, evadan ziyade e, ihtiyaç olan bir ilmi öğrenme için Elbette basit bir şey olmayacak bu. Eğer basit bir şey olsa, böyle roman gibi, hikaye gibi, gazete gibi bir şey olsa, imansız bir kimseyi imana getirmek kabil değildir. Bu zamanda e, imanı, İslamiyeti zayıflamış kimseleri amele, ameli salihaya, hatta azimete, takvaya sahip kurmak kabil değildir. Öyleyse öyle ciddi, böyle ilmi bir eser lazımdır ki, insan onun da e, iman ve İslamiyet'in künhünü esasını anlayıp amelde muvaffa olabilir. Şirin i̇şte risale Nur, onun için ha, belki şeylerden de yalnız e, arada lüvatlar vardır. İnsan bir lüvat elde eder. Bilmediği lüvatları da onlardan öğrenebilir. Fakat şu vardır ki aziz kardeşlerim istifade için devam lazım. Peygamberimizde bir hadis şerif var. E, ameliniz az da olsa devamlı olsun diye. Mesela günde sizleri Risale'den herkesin yanından geldiği kadar dört sayfa, beş sayfa okusa ayda yüz elli sayfadır. Senede bin küsur sayfa işleri, sen külliyatı biter. böyle böyle okuyor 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 okuyor, okuyor insanın anlayışı da gittikçe ilerler.